Hepiniz Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte larımızı saklayacağız.
Bugün sizlerle birlikte çocuklarımızı buraya... Evet, çocuklarımızı buraya sak...
Bu benim çocuğum, ismi Umut. Bu da arkadaşımın çocuğu Efe.
Evet şöyle. Efe, biz oyun oynamıştık ama videosunu çekelim. Şimdi arkadaşlar biz bu...
Umut. Umut on yaşında.
E, Efe de daha beş yaşında, yani dört, dördüncü sınıfta.
Ana e bizi bizim Umut ilkokula gidiyor. Efe de şey ana sınıfına gidiyor.
Evet ama nasıl bir şey olmuşsa aynı sınıftalar.
Evet, çünkü birleşikler.
Evet. Şimdi şimdi evet arkadaşlar şimdi konumuzun videosunu anlatacağız.
Bu, bu da Atatürk, bu da Atatürk.
Arkadaşlar böyle birbirimizi göstererek saklanacağız. Sonra evet Fener'e böyle birbirimizi bulmaya çalışacağız.
Fener var.
Şimdi bu git başka odalara saklanacağız arkadaşlar. Sonra birbirimizi
Her yerin açığı açık olsun mu?
olsun.
Banyonun açık değil, e, tuvaletin açık değil. Yatak odası açık. Evet arkadaşlar, saklanıyoruz.
Başlayalım seni aramaya. Ra. Ra.
Oyunun eğlencesi yok ki. Başka bir yer, bir yerde konuşuyor. Beni bulmuyor. Fenerim açık olsun ya. Neyse. Açık olmasın. Daha kolay olur. Ya arkadaşlar. Şu yapsam bir. Şurası kamera, şurası, şurası dedik, şunları.
Kumsal. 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 Kumsal.
Randevuyu aldım. Hocaya dedim geliyoruz. Tamam dedi gelin. Çilem'in ev kırıldı, ben gidemedim. Hüseyin abi gel gitmiş.
Sen beni neden bulmuyorsun?
Almamışlar, çok yoğun.
Oğlum ben seni bulamadım ki.
Dedim ki sana randevumuz var.
Burayı aradım.
Hani randevuya geldik.
Gel.
Almamış, siz dedim Cuma günü gelin. Adam Cuma günü gidiyorlar.
Ne yapıyorsun lan sen?
Adamın
İnsan hiç mi buraya bakmaz?
He buraya girdim göremedim ama. Bur buradan baktım.
Neyse. Hadi ben eveyim gel.
Emir gel.
Gel Mele. Gel Mele.
Nargile gibi ama minnoş konuşan çok kibar biriymiş de o yüzden.
Yok oyun oynamıyorum.
o başka biri.
Hayır.
Ee,
Bak istersen onu yerden yere yap.
Güzel oynayın. Tamam, güzel oynayın.
Öyle tekme falan atmayın birbirinize bak.
Evet.
Oynamıyorum.
Anam bu ev götürdü aldım ya.
Ben de oynamayacağım.
Tamam oynayın işte hadi.